Üsküplü'nün dün gece patlattığı bomba, İngilizlerin Kut'taki kibirli huzurunu derinden sarstı. Kut'ül Amare'nin kolay teslim edilmeyeceğinin nişanesi oldu. Şehadete susayan vatan evlatları var oldukça, zalimler için başarı hayal olur. Gayrı onlara bu topraklarda huzur haram olacaktı.
Nedir durum?
17 ölü 21 yaralı var efendim. Üçünün durumu ağır.
Kaçı Hintli, kaçı İngiliz?
14 İngiliz asker öldü efendim. 8 yaralımız var.
Ne biçim güvenlik zafiyetidir bu? Nasıl bu kadar yakınımıza kadar gelebiliyorlar?
Efendim büyük ihtimalle yerli halktan yardım edenler var. Yoksa bu kadar yakınımıza girip böyle bir şey yapmaları mümkün değil.
Yardım eden varsa bul ve cezasını kes.
Emin olun bedelini ödeyecekler efendim.
Bana laf yapma Hamilton. İcraat yap.
Şehri alt üst et. O suçluları hemen bana bul Alfred.
Emredersiniz efendim.
Hemen!